Merhabalar arkadaşlar, Çok Şeker Örgüler Örgü kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda çift taraflı tığ işi örgü modelinin yapımını anlatıyorum. İster battaniye, ister yelek, her örgüde kullanabileceğiniz hoş bir model. Yapımı da oldukça kolay. Trabzan ve zincirler üzerine yapılan bir model. Kaydırmalı olarak öndeki bu mor kısım örülüyor. Arka kısımda kafeslerden oluşuyor. Model yedi ve yedinin katları üzerine kuruluyor. Bu şekilde istediğiniz uzunlukta zincir çekerek ister battaniye veya yeleğe uygulayabilirsiniz. Küçük bir parça başladım. bir, iki, üç zincir çektim. Ve buradan geriye sayarsak dördüncü zincir yuvasına tığıma bir doluyorum ve zincir yuvasına batıyorum. Normalde bunu bu şekilde ikili trabzan örüyorduk. Bu kez üç seferde örüyoruz. bir, iki, üç. Birinci trabzanımızı yaptık. Sıradaki zincir yuvasına bir trabzan daha yapıyoruz. Bu da iki, üç ve dört. dört zincir yuvasına birer tane trabzan yaptık. iki zincir, bir, iki zincir yuvası atlıyoruz. Üçüncü zincir yuvasına bir trabzan. Sıradakine iki, üç ve dört. Aralarda iki zincir, iki zincir yuvası atlıyoruz. Üçüncü zincir yuvasına trabzanımızı yaparak bu şekilde kutucuklar oluşturuyoruz.
dört trabzan yaptım. Tekrar iki zincir, iki yuva atlıyorum. Üçüncü zincir yuvasına birinci trabzanım. Modelimizin kurulumu bu şekilde. dört trabzan yapıyoruz. iki zincir çekip iki zincir yuvası atlayıp üçüncü zincir yuvasına ilk trabzanımızı yapıyoruz. Sıra sonuna geldim. bir, iki, üç, dört, beş tane kutucuk oldu. Trabzanlarla başlayıp yine sıra sonunda dört trabzanla bitirdim. Şimdi beyaz ipimizi bırakıyoruz. Diğer ipimize geçiyoruz. Sıranın başından ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. Oluşturduğumuz kafes içerisine yine üç seferde ördüğüm trabzanı yaptım. iki zincir, aynı yuva içerisine bir trabzan. Burada da bir kafes oluşturduk. iki zincir, diğer kafese geçiyorum. Bir trabzan. iki zincir, aynı yuva içerisine bir trabzan. iki zincir çekiyorum. Diğer yuvaya geçiyorum. Bir trabzan yaptım. Tekrar iki zincir çektim. Aynı yuvaya bir trabzan daha. iki zincir, bir trabzan, tekrar aynı yuvaya bir trabzan yapıyorum. iki zincir ve son olarak son yuvanın içerisine trabzanımı yaptım. iki zincir çektim. Tekrar trabzan yaptım. iki zincir ve en uçtaki trabzan yuvasına trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde sırayı tamamladık. bir, iki, üç, dört, beş tane yuva oluşturduk. Şimdi beyaz ipi geçiyoruz.
Örgümüzü çeviriyoruz. Bu şekilde ikiye katlıyoruz. Arka yüzleri birbirine gelecek şekilde ikiye katladım. Beyaz ipimi alıyorum. Mor ipi bırakıyorum. Bu kısımdan tığımı geçirdim ve beyaz ipimi ilmeğini bu tarafa aldım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Burada oluşan kafes içerisine batıyorum ve mor iple ördüğüm kafese de bu şekilde karşılıklı batmış oluyorum. Tığımı geçiriyorum. Ve ikisini birlikte örerek bu yuva içerisine dört tane trabzan yapıyorum. iki zincir ve bu şekilde katladığımızda zaten karşılıklı yuvalar denk geliyor. Batıyorum ve dört tane trabzan örüyorum. Şöyle çevirdiğimizde de karşılıklı denk geldiğini görüyoruz. Yine aralarda iki zincir ve ikisini birlikte örerek yuva içerisine dört trabzan yapıyoruz. iki zincir, diğer yuvaya geçtim ve dört trabzan. Tekrar iki zincir, son yuvaya geçiyorum. dört trabzan yapıyorum.
iki zincir ve uçtaki yuvaya batıyorum. Trabzanımı örüyorum. Bu sırada tamamlandı. Şimdi tekrar mor ipe geçiyorum. Bu kısımda kalmıştık. Buradan devam ediyoruz. İpimi alıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Ve burada oluşan yuvaya batıyorum. Trabzanımı ördüm. Tekrar iki zincir, aynı yuva içerisine bir yuva oluşturdum. bir, iki zincir arada buradaki yuvaya batıyorum. Bir trabzan, iki zincir, aynı yuva içerisine bir trabzan daha. Bu sırada ördüğümüz işlemin aynısını uyguluyoruz. Aralarda iki zincir, bu kısımda kalmış olan zincirden oluşan yuva içerisine bir trabzan yapıyoruz. Tekrar iki zincir çekip aynı yuva içerisine bir trabzan daha. iki zincir, tekrar trabzan. Tekrar bir trabzan, iki zincir, son olarak bir trabzan, iki zincir ve bu kısma bir trabzan daha. Bu kez bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kafes oluştu. Mor ipimizi bu şekilde bırakıyoruz ve beyaz ipe geçiyoruz. Buradaki oluşan kafes içerisinden beyaz ipimi öne alıyorum. Buraya sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç zincir. Burada oluşan kafes ile arkadaki kafes içerisine üç tane trabzan yapıyorum. Kenardaki zincir ile onu da bir trabzan sayıyoruz. Yine dört trabzan olmuş oluyor. Arada iki zincir.
Diğer kafese geçiyoruz. Tam arkasında da denk gelen buradaki kafes ile birlikte örerek yuva içerisine dört tane trabzan yapıyoruz. Aralarda iki zincir ve yuva içerisine dört trabzan. Sıra sonuna geldim. iki zincir çektim. Ön yüzde de arka yüzde de kenar kısımdaki yuva içerisine dört tane trabzan yapıp beyaz iple ördüğüm sırayı tamamlıyorum. Bu şekilde bu sırada tamamlandı. Tekrar mor iple ördüğümüz sıraya geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Ve burada oluşan zincir yuvasına battım. Bir trabzan ördüm. Tekrar iki zincir çektim. Aynı yuva içerisine bir trabzan yaparak yuvayı oluşturdum. iki zincir, tekrar burada oluşan yuvaya battım, trabzanımı ördüm, iki zincir, tekrar aynı yuvaya bir trabzan. iki zincir çekiyorum arada. Buradaki arada oluşmuş olan yuva içerisine batıp trabzanımı ördüm. iki zincir, aynı yuvaya bir trabzan daha. iki zincir, diğer yuvaya geçiyorum. Bu şekilde de katlayabilirsiniz. Daha ortaya çıkacaktır. Trabzanımı ördüm. iki zincir, tekrar trabzan. Diğer yuvaya geçtim. iki zincir, ikinci trabzanımı yaptım. iki zincir çektim ve bu kısımda Kenar kısma batıp trabzanımı ördüm. Her iki kenarın aynı şekilde bitmesine dikkat edin. Beyaz ipe geçiyorum. Burada gördüğünüz gibi iki tarafta oluştu. Bu şekilde katladığımızda görüyorsunuz. Buradaki yuvamız oluşturmuş olduğumuz mor iple olan yuvaya denk geliyor. Oldukça kolay ve güzel bir model. Buradan devam ediyoruz. İlk önce bu kısma batıyorum. Sabitledim sık iğne ile. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Ve karşılıklı oluşan kafese iki tarafı da birlikte alarak dört trabzan yapıyorum. Aralarda iki zincir, diğer yuvaya atlıyorum ve iki tarafı da birlikte örüyorum. Beyaz kısım hep bu şekilde ilerliyor. Diğer mor kısım ise yine aynı şekilde aralarda iki zincir, bir trabzan, iki zincir, bir trabzan şeklinde kaydırmalı olarak kafesi oluşturuyoruz. Ön yüzde burada oluşan boşluklara mor iple kafes yapıyoruz. Bu bu kısımda kalıyor. Beyaz kısımda burada sanki ikisi ayrı örülmüş gibi çift taraflı hoş bir model. Modeli birkaç sıra daha örüp ilerlettim. Oldukça güzel, kolay örülebilen bir model. Çift taraflı, deneyen herkese kolay gelsin. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.